Ee, şu anda bu işi yapabilecek bir tek kişi var. İhtiyar tefeci Polichinelle. Bana aşık. Bir iki tatlı söz söyledim ve bu iş bitti, oldu bilin. Ama şimdi geç oldu. Hadi gidin yatın lütfen. Yarın sabah ben onu görürüm. O da seve seve bu işimizi halleder bizim. Hadi canım, hadi iyi geceler. Aa, ne istiyorsunuz beyefendi?
Ne mi istiyorum?
Aa, siz misiniz? Ne işiniz var burada? Niye geldiniz?
Alın yazımı öğrenmeyi, sevgili Angelik'le konuşmaya, duygularını öğrenmeye ve bana bildirilen o uğursuz da düğünle ilgili kararını öğrenmeye geldim.
İyi ama Angelik'le böyle damdan düşer gibi görüşülmez ki. Bu işin bir yolu yordamı olmalı. Ona ne kadar kötü davranıldığını, kimseyle görüştürülmediğini, e, sonra e, aşkınıza sahne olan tiyatroya gitmesine bile ihtiyar bir teyzesinin hatırına izin verildiğini biliyor olmalısınız. Sonra daha biz bu mecradan kimseye de e, söz etmedik. Nereden biliyorsunuz?
İşte bunun için sevgilisi Cleante olarak gelmedim. Müzik hocasının yerine geldim diyeceğim.
Ah, ah, babası geliyor.
Altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Şöyle çekilin de geldiğinizi haber verin.
He. Madame Burgon bana her sabah odamda on iki kez aşağı yukarı gidip gelmemi söylemişti. Ya enine mi gidip geleceğim ya yoksa boyuna mı gidip geleceğim? Onu sormayı unuttum ya.
E, efendim şunu söyleyecektim.
Alçak sesle konuşulur. Beynimi sarstın. Hastalarla böyle yüksek sesle konuşulmaması gerektiğini bilmiyor musun?
Efendim bir şey söyleyecektim.
Alçak sesle konuş dedim sana.
Efendim.
Ne?
Bir bey geldi sizinle görüşmek istiyor diyorum.
Gelsin. Çekil oradan.
Efendim?
Ay!
Ne yapıyorsunuz? Ee, beyefendinin beynini sarsarsınız. Ee, biraz sakin olun lütfen efendim.
Beyefendinin sağlığını çok iyi gördüm.
Ne? Sağlığı yerinde mi? Ne demek sağlığı yerinde? Bakar mısınız? O her zaman çok hastadır, çok.
Efendim, e, sağlığınızın yerinde olduğunu duydum. Ayrıca da yüzünü iyi gördüm.
Ne?
Aa!
Yüzü iyi mi? Bakar mısın yüzüne? Laman yaptırmakta.
Aa, aa, aa.
Şöyle kaşık kadar kaldı, inceldi, inceldi.
Aa, aa, aa.
Ah, ah ne kadar hasta görmüyor musunuz? Size onu söyleyenler halt etmişler, halt.
Herkes gibi yiyor, içiyor, uyuyor, yürüyor ama çok hasta gene de, çok çok.
Doğru söylüyor, hakkı var.
Efendim çok üzgünüm.
Ha.
Kendim müzik hocasının işi olduğu için beni görevlendirdi.
Ha. Ha.
Eğer Angelik derslerine devam etmezse unutacağından korkuyor.
Ha. O zaman Angel'i çağır.
Hay, e, şey Monsieur, e, beyefendiyi Matmazel'in odasına götürsek daha iyi olmaz mı?
Ha. Olmaz. Onu buraya getir.
Ya ama şey, e, Monsieur dersini yalnız olmazsa iyi veremez ki.
Bakayım. Verir verir.
E, Monsieur, hasta olduğunuzu, sizi heyecanlandıracak, beyninizi sarsacak şeylerden uzak durmanız lazım, unuttunuz mu?
Ha. Ben müziği severim. Hem biraz da keyfim yerine gelmiş olur. Haydi sen git de Angel'i çağır. Ay dakika ya, Angelik geliyor. Git bakalım karım giyinmiş mi? Git. Git. Gel kızım. Ay canım, müzik hocan köye gitmiş. Sana ders vermesi için de yerine şu beyefendiyi göndermiş.
Aman tanrım.
Ne oldu? Neden böyle şaşırdın? Ha?
Ee, şey babacığım.
Ha, nedir seni bu kadar heyecanlandıran bakayım?
Ee, şaş- şaşıracak bir rastlantı bu.
Nasıl yani?
Ee, dün gece bir rüya gördüm.
Ha, o zaman tamam.
Rüyamda çok büyük bir sıkıntı içindeydim. Karşıma tıpkı Monsieur'e benzeyen biri çıktı.
Bu mu?
Evet. Beni içinde bulunduğum o sıkıntıdan kurtardı. Dün bütün gece rüyamda gördüğüm kişiyi şimdi böyle karşımda görünce çok şaşırdım doğrusu.
İster rüyada olsun, ister uyanıkken zihninizi meşgul etmek benim için bir şeref.
Ay Monsieur, yani vallahi yalanım varsa şu iki gözüm aha da çıksın.
Çıksın!
Ben artık sizden yanayım.
Ha?
Efeciciğim her şeyi geri alıyorum.
Niye ki?
Biliyor musunuz, Monsieur Diaforos'la oğlu sizi ay, ziyarete gelmişler.
Geldim geldim.
Çok kibar, çok akıllı bir damadınız var.
Hadi ya. Ay.
Demin bana iki kelime söyledi, kendisine hayran kaldım. Kızınızın aklı başından gidecek.
Püh, İçimden geldi. Kızıma ders vermeyi sonraya bırakın. Kızımı evlendiriyorum da müstakbel damadımı getirmişler. Ama kızım onu daha hiç görmedi.
Sıraya dizilin, sıraya dizilin.
İşin ehli bir doktorun oğludur. Dört gün içinde evlendireceğim. Müzik hocasına söyleyin, düğünde hazır bulunsun.
Bizim için bir şeref.
Sen de gel. Bastonum nerede?
E, buyurun Monsieur Diaforus.
Ha. Ay.
Ha, şey, Madame Purgon başımı açık tutmayı yasakladı bana efendim, o yüzden açamıyorum. Meslekten olduğunuz için zararlarını bilirsiniz.
Efendim, biz buraya hastalarımızı rahat ettirmek için geldik. Onların rahatını kaçırmak için değil ki.
He. Efendim, beni ziyaret etmekle beni çok mutlu etti.
Efendim, biz buraya oğlumuza Moliere, bize yaptığı lütuftan dolayı duyduğumuz minnettarlığı size arz etmeye ve bunun yanı sıra gerek mesleki konularda, gerekse diğer konularda elimizden gelen her şeyi yapacağımıza ziyaretinize gelmiş bulunuyoruz.
Bana büyük şeref verdiniz. Bunu size kanıtlamak için iadeyi ziyarette bulunmayı çok isterdim ama zamanlı bir hasta olduğum için elimden gelen her fırsattan yararlanacağımı söylemekten ibarettir. Çok iyi.
Ama oğlum, öne çık saygılarını sun.
Babasından başlayayım.
Hı hı.
Efendim, size ikinci bir baba, birincisinden daha fazla minnettarlık duyduğumu söylemeye cüret edebileceğim ikinci bir baba olarak kabul etmeye, selamlamaya, saygı ve sevgilerimi sunmaya geldim. Birincisi benim doğumuma vesile oldu ama siz evlatlığa kabul ettiniz. Ee, o beni zorunluluktan kabul etti ama siz lütfettiniz. Ben onun bedeninin bir eseri ama sizin iradenizin ürünüyüm. Efendim, insanın karakter özellikleri e, fiziksel özelliklerinden çok daha üstün ve önemlidir. Bu nedenle benim için siz benim birinci babamdan çok daha üstün ve önemlisiniz. Efendim, ikinize çok minnettarım. Ve ileride oluşacak bu evlatlık bağına öyle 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 önem veriyorum ki önünüzde mütevazı bir saygıyla eğiliyorum efendim.
Hastayım! Ha.
Yaşasın okullar. Okullardan işte böyle adamlar çıkarıyorlar.
Nasıldım babacığım?
Ne oldu mi?
Ha. Haydi. Mösyö'yü se selamla. Se selamla. Ha, selam.
Madam, hmm, Tanrı size kayınvalidelik lütfunu var.
Karımla değil, kızımla konuşuyorsun.
E, o nerede?
Ha gelecek evladım, gelecek.
Bekleyeyim mi baba?
Hayır, sen Matmazel'e saygılarını sunmaya devam et.
Matmazel, e, tıpkı Memnon heykelinin güneşi gördüğünde ahenkli bir sesle şarkı söylemeye başlaması gibi ben de sizi güneşi görülür görülmez böyle çok güzel bir huzurla, heyecanla doluyorum efendim. Hani nasıl böyle doğa bilimcilerin de söylediği gibi e, ışık, e, o ışık kaynağı gök cismi nereye dönerse, e, güne bakan adlı çiçek de böyle oraya dönerse, ben de bundan sonra sizin gözlerinizin ışığının kutbuna doğru hep kalbim dönüyor olacak. Matmazel, lütfen izin verin sizin en sadık, en itaatkar ve en seven hizmetkarınız ve kocanız olmaktan başka hiçbir hevesle gözü olmayan, sadece bunun için atan bu kalbi ayaklarınızın altına sereyim.
Eğitim görmek bu işte. İnsana baksana ne güzel sözler söyletiyor.
He, Monsieur, siz ne diyorsunuz buna?
Vallahi hatipliği kadar doktorluğu da iyiyse hastası olmak bir şeref.
Ha.
Aa, buna ne şüphe? Ee, tabipliği de nutukları kadar güzelse. Kendisine hayran kalmamaya imkan yok.
Haydi çabuk şarap getir, herkese şarap ver, kızıma verme o koçu. Benim şarabım ayrı biliyorsun, su katıyorum ha. Ay ayakta kaldınız, otur. Otur evladım, sen de otur. Kızım sen benim yanıma otur, sen, sen gel bakalım. Ha. Görüyor musunuz Monsieur? Herkes oğlunuz beyefendiye hayran kaldı. Böyle bir evlada sahip olduğunuz için gerçekten mutlu olmalısınız ya.
Monsieur, oğlum olduğu için söylemiyorum ama onu gören herkes kalbinde kötülük olmayan bir genç olduğunu söylüyor. Öyle küçükken cin fikri uyanık denen çocuklardan değil. Daima yumuşak başlı, sessiz, sakin, ağzından çıt çıkmaz bir çocuktu.
Ha.
Onu okula gönderdiğimizde okumayı öğreteceğiz diye canımız çıktı. Dokuz yaşına geldiğinde daha alfabeyi öğrenememişti. Ama kendi kendime zararı yok diyorum.
Ha.
Oğlumun zihnindeki yavaşlık, her şeyi geç anlaması, belki de ileride muhakeme gücünün çok yüksek olacağını gösteriyor olabilirdi.
Kesin.
Onu okula gönderdiğimizde çok güçlük çekti.
Ha.
Ama bütün güçlüklere göğüs gerdi. Okuldaki hocaları onun azminden, çalışkanlığından bana övgüyle söz ederler. Sonunda büyük bir sabır ve azimle çalışa çalışa öğrenimini başarıyla tamamlayıp üstüne lisans eğitimini de yaptı. Ama benim en hoşuma giden yanı, beni örnek alarak eskilerin fikirlerine sıkı sıkıya bağlı kalmasıdır.
Ha.
Öyle bugünkü kan dolaşımı benzeri gibi sözde keşifler, sözde keşiflerle ilgili sözde delilleri değil anlamak, dinlemek bile istememiştir.
Efendim, e, kan dolaşımını savunanlara karşı yazdığım bu tezi beyefendi izin verirse zihni faaliyetlerimin ilk ürünü olarak Matmazel'e saygıyla sunmak isterim efendim.
Tabii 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 tabii.
Aa, siz onu bize verin. Odamızı süsleriz bu resimlerle, iyi olur.
Monsieur, benim için gereksiz bir eşyadan ibaret. Bu tür şeylerden anlamam.
O zaman ayrıca sizi gününüzü böyle hoşça falan geçirmeniz için bir kadın cesedi üzerinde yapacağım otopsiye davet etmek isterim. Bu arada kadavra hakkındaki tüm bilgileri de ben vereceğim.
Pek hoş bir eğlence olacak anlaşılan. Başkaları nişanlılarını tiyatroya götürürken sizin bir otopsiye götürme fikriniz e, müthiş müthiş.
E zaten evlilik ve çoğalma için gerekli olan niteliklerin yanı sıra oğlumuz doktorların belirledikleri kurallara göre tam istediğimiz gibidir.
Üremeye elverişli. Sağlıklı çocukların doğmasını sağlamak ve üremek için gerekli olan bünyeye sahiptir.
<clears throat> Yani oğlunuzu saraya sokup orada doktorluk yaptırmak niyetinde değil misiniz?
Aa, yok Monsieur.
Ha.
Ben sarayda hizmet etmekten yana değilim. Ben halka hizmet etmekten yanayım. Halka hizmet etmek rahat iştir. Görevinizi yaparsınız, kurallara uygun hastaya bakarsınız.
Ha.
Sonuç ne olursa olsun sizi ilgilendirmez. Kimseye hesap vermezsiniz. Ama büyüklerin yanında doktorluk öyle midir ya? Sakıncalıdır. Çünkü bu adamlar hastalandıklarında illaki iyileştirilmelerini beklerler.
Aa. Terbiyesizler.
Çok tuhaf doğrusu. Siz onları iyileştirmek için yanlarında değilsiniz ki. E, sizin vazifeniz e, reçete yazıp para almaktan ibaret. Onlar kendi kendilerine iyileşebiliyorlarsa iyileşsinler canım.
Çok doğru.
Ha, ta, evet, çok doğru.
Bizim hastaya kurala uygun olarak bakmaktan başka bir zorunluluğumuz yok.
Ha, Monsieur. Dostlarımızın huzurunda huzurla bir şarkı söyleyin. Haydi bakalım.
Efendim ben de emrinizi beklemekteydim.
İyi.
Matmazel'e yeni bestelenmiş bir opera sahneleyeceğiz.
Opera sevmem ben. Böyle müzikal bir şey olsun, şarkı söyleyin. Opera sevmiyorum. Hiç sevmedim ben. Hadi.
Buyurun, size okuyacağınız bölüm. Lütfen itiraz etmeyin, ben size açıklarım. Efendim sesim şarkı söyleyebilecek kadar güzel değil.
Ha. Olsun.
Duyabileceğiniz kadar olsa benim için yeterli.
Olur.
Okuyacağımız bölüm bir çobanın aşkını anlatır.
Ha.
Sevgilisine o duyduğu aşkını haykırır ve başlar.
Haydi. Haydi.
Ey güzel Filiz, söyle düşüncen nedir, kalma sessiz. Kaderimi söyle bana, bilmeli miyim? Yaşamalı mı yoksa ölmeli miyim?
Halimi görüyorsun, kederli üzgün. Benim kadar seni de üzer bu düğün. Göğe bakar sana bakar iç çekerim. Bilmem sana daha ne söyleyeyim.
Güzel Filiz Tirkiz ki yanar aşkınla, mutlu olabilir mi bitince bu aşk?
Bu acıyı içimde tutamıyorum. Söylüyorum işte seviyorum.
Bunlar ne tatlı sözler böyle, yanlış duymadın herhalde. Kalmasın bir şüphe içimde, Filiz bir daha söyle.
Evet seni Tirkiz.
Yalvarırım bir daha söyle.
Seni seviyorum Tirkiz.
Hiç bıkmadan defalarca söyle.
Seni seviyorum, seviyorum. Evet Tirkiz, seni seviyorum.
Dünya ayaklarının altında, krallarla ve tanrılarla, bir endişe var ki içimde, bu sevince düşürür kara bir gölge. Rakibim oldu bu hergele, ne yapayım bana bir şeyler söyle.
Bilsen ondan nasıl tiksinirim, ölümü ona tercih ederim. Onu görmek bile bir işkence, senin için, benim için de böyle.
Baban seni ona veriyor ah.
Ölürüm ki ölürüm daha iyi. Ne yapayım böyle evliliği? Ölürüm ki ölürüm daha iyi.
Yok, hayır. Bu kadarı yeter. Bu herkese kötü örnek olacak bir oyun. Çoban tilkisi ahlaksızın teki. Çoban kızı Fizilis'te ar namus kalmamış belli ki. Babasının gözü önünde böyle şeyler söyleyebiliyor. Ver bakayım bana bu kağıdı. Aa! Söylediğiniz sözler nerede? Burada notadan başka bir şey yok.
Efendim sözler nota şeklinde keş- yazılması keşfedildi.
Aman ne güzel. Haydi size uğurlar olsun. Haydi canım, güle güle.
Ben sizi eğlendiririm zannetmiştim.
Bu derece şeylerini eğlendirdiğin nerede görülmüş? Haydi. Ah, işte karım geliyor. Ay, aşkım, işte Monsieur Diaforoz'un oğlu.
Madam,
Evet.
Tanrı size çok haklı olarak kayınvalidelik lütfunu bağışlamış. Ee, tıpkı yüzünüzden de anlaşıldığı gibi o...
Monsieur, buraya gelip sizi görme şerefine nail olduğum için kendimi pek mutlu hissediyorum.
Ay.
Yüzünüzden de anlaşıldığı üzere...
Evet.
Yüzünüzden de anlaşıldığı... E madam, geldiniz nutkumun ortasında hafızamı alt üst ettiniz yani.
Roma, oğlum, başka zaman.
Hayatım, keşke az önce burada olsaydın ruhum. Ayakta kalma, gel lütfen, gel.
Ah madam, ikinci babadan, Memnon heykelinden, güne bakan altın çiçekten bahsedilirken burada olmadığınız için e, ne kadar üzülseniz azdır.
Tükürük seviyor bu manyak. Haydi kızım, Monsieur'ün elinden tut ve kocan olarak ölünceye kadar sadık kalacağını der gibi sıkı tut, sıkı tut.
Aa, ama babacığım. Ama babacığım, lütfen bana biraz zaman verin. Aram,
Ya babacığım da ne demek oluyor, sıkı tut.
aramızda bir aşk filizlensin.
He.
Biliyorsunuz kusursuz bir evlilik için şart bu.
O aşk bende çoktan filizlendi matmazel.
He.
Beklememize gerek yok ki.
Ah, siz ne kadar aceleci olursanız olun, Monsieur ben değilim. Ne yalan söyleyeyim, meziyetlerinizin kalbime etkisi olmadı henüz.
Ya siz evlendikten sonra birbirinizi sevecek kadar vaktiniz olacak. Kaynaşın. Haydi.
Lütfen babacığım, bana biraz zaman verin. Evlilik öyle bir zincirdir ki bir kalbi zorla bağlamamalı. Zaten Monsieur ahlaklı biri ise kendisi istemeden zorla evlenen bir kızı almaya kalkmaz.
Nego consequentam matmazel, ben hem ahlaklı bir insan olabilirim hem de beyefendi verdiği takdirde sizi hemen alabilirim.
Zorla güzellik olmaz efendim.
Aa, biliyorsunuz eskiler e, evlenecekleri insanları kızlar erkeklerin kollarına e, kendiliğinden atılıyormuş gibi görünmesin diye babalarının evinden kaçırırlarmış.
Eskiler eskide kaldı Monsieur. Biz şimdiki zamanın insanlarıyız. Çağımızda yapmaca hiç gerek yok. Biz evliliğe aklımız yatarsa evleneceğimiz kişiye zaten kendimiz gitmeyi iyi biliriz. Sabırlı olun Monsieur. Eğer beni seviyorsanız benim isteklerimi siz de istemelisiniz.
Tabii matmazel, e, haklısınız ama aşkımın gereksinimlerine aykırı düşmeme şartıyla evet.
Ama Monsieur, aşkın en büyük kanıtı insanın sevdiğinin isteklerine boyun eğmesidir.
Aa, decido matmazel, aşkına sahip olmakla ilgisi olmayan her şeye concedo, onunla olan ilgisi olan her şeye de nego.
Hmm. Monsieur daha okulunu yeni bitirmiş. Ne söylesiniz cevabını anında yapıştırır. Niye ona inat edip de e, tıp fakültesinin bir parçası olma şerefine nail olmayı reddediyorsunuz? Anlamış değilim doğrusu.
Belki de gönlünde başka bir heves vardır.
Madam, eğer öyle olsaydı emin olun akıl ve namus çerçevesinde bir şey olurdu.
Yeter yahu! Sanki ben bostan korkuluğu muyum burada? Bakayım.
Oğlum, senin yerinde olsaydım onu evliliğe zorlamazdım. Bilirdim ne yapacağımı.
Hmm. Madam, ne demek istediğinizi anlıyorum. Benim için ne iyi şeyler düşündüğünüzü de biliyorum. Ama vereceğiniz öğütlerin yerine getirilecek kadar akıllıca olduğunu sanmıyorum doğrusu.
Mesele şu ki cicim, senin gibi akıllı, uslu, namuslu kızların babalarının sözlerini dinlemek, onların emirlerine itaat etmek umurlarında bile değil artık. Söz dinlemek, itaat etmek, oh, geçmişte kalmış.
Ah madam, bir kızın görevlerinin sınırları vardır. Ne akıl ne de yasalar her şeyi görev haline getirir.
O halde demek ki evlilik, evliliği düşünmüyorsunuz. Demek ki kendi keyfinize bir, göre bir koca seçmek istiyorsunuz.
Eğer babam beni istediğim kişiyle evlendirmiyorsa, istemediğim kişiyle de evlenmeye zorlamasın. Rica ediyorum. Evlenirken herkesin amacı başkadır. Bazı kızlar vardır bana gelince e, ömrüm boyunca seveceğim ve bağlı kalacağım bir koca ararım. Bu yüzden de çok temkinli davranmak zorundayım.
Hmm.
Bazı kızlar vardır, ailelerin baskısından kurtulmak ve rahat hareket edebilmek için evlenirler. Başkaları ise evliliği kendi çıkarlarına hizmet eden bir ticaret olarak görürler.
Hmm.
Bunlar mirasa konmak, kocalarının ölümüyle servet sahibi olmak için evlenirler. Terekelerine sahip olmak için de kocadan kocaya gitmekten çekinmezler.
Oo! Bakıyorum bugün kafanız çok iyi çalışıyor. Neyi kastettiğinizi anlamak isterdim doğrusu.
Hmm. Benim neyi kastettiğimi mi anlamak istiyorsunuz madam?
Cicim, o kadar budalasınız ki size daha fazla katlanamam.
Madam çok isterdiniz biliyorum terbiyemi bozmamı. Ama şimdiden söyleyeyim, amacınıza ulaşamayacaksınız.
Öylesine gülünç bir gururunuz ve o kadar kendini bilmez bir kibriniz var ki <laughs> kimse size itaat bile etmiyor.
Bütün bunlar hiçbir işe yaramayacak madam. Size inat, terbiyemi koruyacağım.
Dinle! Bu işin ortası yok. Önünde iki, iki şık var. Ya dört gün içinde şu meseleyle evleneceksin ya da bir manastıra gideceksin. Bir daha ne laf ettiğini görmeyeyim. Haydi odana. Haydi. Üzülme cicim. Hmm, ben onu yola getiririm.
Ruhum, dışarıda halletmem gereken işler var.
O söyle.
E seni yalnız bırakacağım için çok üzgünüm. İşlerimi halletmez halleder, yanına gelirim. Oldu mu bir tane?
Gidin aşkım. Notere de uğrayın ki o malum şeyleri hazırlayıp göndersin.
Tamam hayatım, görüşmek üzere.
Görüşürüz cicim. Ha, ha monsieur. Hazır buradayken beni bir muayene edip nasıl olduğumu söyler misiniz? Ha, söyle. Al şunu, al şunu, al şunu, al şunu. Ha.
Oğlum, öbür kolunda sen bak.
Ha.
Bakalım nabzını doğru bilebiliyor musun?
Ha.
Ee, beyefendinin nabzı sağlıksız bir insanın nabzı gibi atıyor.
Hadi ya.
İyi.
Ha?
Hmm, çok hızlı olmasa da biraz hızlı atıyor.
Değil mi ya?
Çok iyi.
Ha, parmaklarımı bile itiyor.
Hadi.
Bene.
Ha?
Biraz düzensiz atıyor da denebilir.
Değil mi ya?
Optimal.
Ha, bu da splenik parankimada yani dalakta bir problem olduğunu gösteriyor.
Çok iyi.
Hayır, Madame Purgon bana karaciğerimden hasta olduğumu söyledi.
İyi ya işte.
Parankima diyen kişi her iki organı da kasteder. Çünkü midenin altındaki kılcal damar mide altlarıyla ve safra yolları vasıtasıyla birbirinden yakından ilişki içindedir.
Ha.
Eminim Madame Bourbon size bol ızgara yemenizi tavsiye eder.
Hayır, haşlamadan başka bir şey yeme dedi.
E iyi ya, ikisi de aynı şey. Ha haşlama ha ızgara. Bu da onun ne kadar titiz önerilerde bulunduğunu gösterir.
Ha. Çok iyi. Şey, acaba Monsieur, bir yumurtaya kaç tuz tanesi koymam gerekiyor?
Altı, sekiz, on.
He. He. He.
İlaçlar.
Teker teker tuzlar çifter çifter.
Ee, ben size yolu göstereyim Monsieur.
Hoşça kalın.
Ee, buyurun efendim, çıkış burada.
Nasıl yaptılar ya? Şuradan şöyle tutuyorsun. Bu, bu tek, bu çift, yok bu çift bu tek mi oluyor? Ama neyse, teker teker, çifter çifter.